Merhaba ve tekrar hoş geldiniz. Bir önceki videoda size yıl dönümü için verilecek beleş S-Rank müjdesini vermiştim. Bu videoda ise size hangi karakterle hangi W engine'i seçeceğinize karar vermenize yardım edeceğim. Ve videonun başında bunu söylüyorum. Oyun kolay. Eğer standart S-Rank karakterlerden birini çok seviyorsanız ne kadar güçsüz olmasına rağmen gidin onu oynayın. Önemli olan oyundan zevk almak ve bunu da sadece sevdiğin karakterleri oynayarak yapabilirsin. Bazen metanın canı cehenneme diyebilmek lazım. Neyse, hazır mısınız? Tamam, başlıyorum. En iyisi Lycaon, sonra Rina, sonra Soldier on bir, Koleda, Nekomata, Grace. Bye bye. Şaka şaka, sonuçta izlenme süresine ihtiyacım var. O yüzden sıra sıra her karakter üzerine duracağız biraz. O zaman en güçlü standart karakterimizle başlayalım tekrardan. Karşınızda Von Lycaon. Eğer tek düşündüğünüz güç ise kendisini objektif olarak en meta standart S-rank karakter. Ama objektif olarak en iyisi demek senin için en doğrusu demek de değil ha, unutma. Her zaman metadan çok gerçekten sevdiğiniz karakterlere öncelik verin. Güçlü bir defansif asist ile X-Special'ı var. Bunlar ile bayağı daze vurabiliyor ve takıma yüzde otuz beş stun multiplier ile yüzde yirmi beş Ice Threat kazandırıyor. Stun multiplier buff'ını almak için ya stun window'u Lycaon ile başlatın yoksa en azından bir kere Lycaon ile stunlanmış düşmana dokunun. Yoksa çalışmıyor. Neyse. Diğer tüm standart karakterlerden Lycaon'u farklı yapan şey ne peki? Bazı meta karakterlerin en güçlü takımının bir parçası olması. Diğer hiçbir standart S-Rank şu anda herhangi bir meta takımın en iyi seçeneği değil ama Lycaon öyle. Hatta size komik bir gerçek söyleyeyim. Oyunun şu anda sorgusuz en güçlü takımı Miyabi, Lycaon, Soukaku. İnanması zor biliyorum ama bu takım en güçlü olduğu kadar aynı zamanda o kadar da zor. Bu en güçlü dediğim hasarı yakalamak için mükemmel <laughs> rotasyonlar kullanarak boss'u stun esnasında iki kere dondurup stun esnasında Miyabi ile üç Enhanced Basic ile Ultimate kullanabilmek gerekiyor. Bunu neden mi anlatıyorum? Yanlış bilgi veya umut vermemek için. Evet, Miyabi, Lycaon, Soukaku oyunun en güçlü takımı. Hayır, yüzde doksan dokuzumuz bu takımı o seviyede oynamayacak. Ama hani bu seviyede oynamadığından bile hala gayet iyi bir takım. Sadece bu da değil. Lycaon başka bir meta takımın daha en iyi seçeneği. Hugo, Lycaon ve Lighter. Ve evet, bu takım olabildiğince de kolay. Sadece stun'ı Lycaon ile başlattığınıza emin olun. Ki stun esnasında vurduğunuz hasarı arttırabilsin.
Ve Lycaon ile ne yapıyorsanız olun o tuşa basılı tutun. Bunu çok detaylı bir rehber yapmak istemiyorum tabi ama böyle bir iki önemli kısmından da bahsetmem gerekiyor, değil mi? Lycaon'un tüm olayı tuşlarına basılı tutması gerekmesi ve stun esnasında da vurursa o düşmanın stun esnasında daha fazla hasar yemesi zaten dediğim gibi. Eğer zaten Lycaon varsa M biri X Special için güzel bir daze artışı sağlıyor. Gerisi de pek o kadar iş görmüyor maalesef. M üç ile M beş daze'ini arttırdığı için güzel diyebilirim diğer karakterlere bakarsak ama minimal, o kadar. Çok hızlıca nasıl buildleyeceğimize bakarsak The Restraint, Lycaon'un kendi signature engine'i. Ama hayır. <laughs> Bunun gerçekten iyi olduğu tek bir durum var. Lycaon, Hugo oynuyorsanız ama Lighter yok. Eğer bu durum değilse basic atakları güçlendiren bir engine yerine diğer seçenekleri tercih etmenizi öneririm. Mesela Hellfire Gears ile Steam Oven. Bunlar Lycaon için gayet iyi olacaktır. Hatta kendi Signature Restraint'ten daha iyi olacak. Drive Disc seti olarak ise bol seçenek var. Takımın hangisine ihtiyaç duyduğuna göre değişecek bu. Ama yeni stun seti King of the Summit gerçekten bayağı iyi. Astral Voice, Protopunk veya hatta Swing Jazz'de kullanılabilir. Sonraki en iyi karakterimize gelelim. Ala A- Alexandrina Sebastian, şey yani Rina. Rina'nın iki tane özelliği var. Birisi hiper spesifik, diğeri ise her takıma uyan. Evet, biraz komik bu. Birinci, şok anomalisinin buff'ının süresini on saniyeden on üç saniyeye çıkarıyor. Bu özellikle Disorder takımlarında direkt yüzde otuz daha fazla şok hasarı demek. İkinci, Rina'nın iki tane minik bambusu var gördüyseniz. Rina çoğu saldırısını kullandığında birkaç saniye boyunca bu iki elemanı sahada bırakıyor. Bu ikisi sahada durduğu sürece de takım ekstra pen kazanmış oluyor. Süper. Peki bu ne demek? Çoğu statın aksine pen kendisiyle çarpıla çarpıla artan bir stat. Ve diğerlerinden farklı, yani nasıl Astra Nicole oynayabiliyorsak benzer bir şekilde eğer Nicole meşgulse aslında Astra ile Rina da beraber oynanılabilir. Ama sıkıntı Rina ile Nicole beraber olunca. Pen hakkında şunu da bilmemiz lazım. Evet, kendiyle çok iyi çalışıyor. Hatta takımda Rina varsa çoğu karakter için optimal beşinci slot disk direkt pen ratio olmuş oluyor. Ama takımda hem pen hem defense shred veren bir şey varsa ikisinden de daha az değer almış oluyorsun.
Yani birbirlerine tersler. Yani bir yandan Universal bir seçenek olarak Rina, Astra ile Nicole'ün arasında kalıyor. Ne yalan söyleyeyim ama hala işe yarayabilen güçlü bir seçenek kullanabilirsiniz. Rina'nın en iyi takım arkadaşı şu anda kesinlikle Yanagi. En çok değeri bu ikiliden alabilirsiniz ama maalesef ki Astra'nın verdiği bufflar o kadar fazla ki yine Yanagi'nin takımlarında bile Astra Rina'dan daha iyi bir iş çıkarıyor. Ama hani sonuçta Deadloss olduğu için üç takım lazım. Eğer başka bir takımınızın Astra'ya daha çok ihtiyacı varsa Yanagi'nin yanına veya herhangi bir D P S için support olarak Rina almak bir sorun çıkartmaz. Genel olarak oynarken yapacağınız şey sadece special veya X-special bas çık olacak. Bak hemen sol yukarıda bir işaret var, gördün mü? Bu işte Rina'nın pen buff'ı aktif mi değil mi onu gösteriyor. Rina'nın Mindscape'leri arasında M bir en değerlisi diyebilirim. Takıma verdiği pen buff'ın süresini beş saniye arttırıyor. Sonrasında da M altı bayağı büyük bir hasar artışı. W-Engine seçenekleri iki tane. Kendi signature'ı Weeping Cradle. Rina için en iyi seçenek. Çünkü pen veriyor, hem böylece Rina'nın hasarını az buçuk arttırıyor, hem de takımın ekstra pen buff'ını arttırıyor. Hem de enerji veriyor. Hem yine takım buff'ları da veriyor. Yani Rina için isteyebileceğin her şeyi yapıyor. Kötü kısmı Rina dışında hiç kimsenin en iyi seçeneği değil. Hani Vault full değilse Nicole için kullanabilirsiniz, o kadar. Weeping Cradle dışında da en iyi seçeneği Kaboom the Cannon. Sahaya koyduğu iki Bang Boo da bunun pasifine sayıldığı için beraber çok iyi çalışıyor. Drive Disc olarak da klasik support seçeneklerini kullanacağız. Takımına göre Freedom Blues, Astral Voice veya Swing Jazz kullanabilirsiniz. Ha bu arada hazır biraz ilerlemişken daha fazla benzer videolar için beğenip abone olmayı unutmayın. Tamam, sonraki karakterimiz ritim oyunu sevenlerin favorisi Soldier Eleven. Ana mekaniği eğer basic ataklarında belli bir ritmi tutturursan fiziksel değil ateş vuruyor olması. Bunu tutturmanızda yardım edebilecek verebileceğim tek tavsiye şu: geç basabilirsin ama asla erken basamazsın. Ondan sonrası artık el alışkanlığı olacak diyebileceğim bir şey yok. Yanında Light ile Astra koyarsanız gerçekten aslında kompetitif bir D P S oluyor. Ama iyi bir iş çıkarmak için gerçekten bu karakterlere bağımlı maalesef. Ha yine bunlar olmadan da endgame'i yapabilirsiniz. Millet Billy ile geçiyor yani. Ama sadece Soldier Eleven'ın performansı bu ikisi varken ve yokken baya baya farklı.
Kendisi bir D P S karakteri ve tüm Mindscape'leri az da olsa hasarını bir oranda arttırıyor. Bu bence iyi bir şey. Hiçbiri hakkında ne çok iyi ne de çok kötü diyebiliyorum. Hiçbir özel olarak üzerinde durmaya değmez bence bu Mindscape'lerin. W Engine olarak en iyi seçeneği Evelyn'in signature'ı High String Nocturne olacak. Ama bu diğer seçenekleri kötü demek değil. Kendi signature'ı hatta The Brimstone'da gayet iyi ve hem Soldier için iyi olmakla beraber bayağı universal olduğu için diğer karakterler için de güzel, hatta buna tekrar değineceğim sonda. O da yoksa Marquis de Sade veya Starlight Engine'de kullanabilirsiniz, iş görür. Drive Disc setlerine gelirsek en iyi seçenek sırasıyla Woodpecker Electro, Harmon Punk ve sonra da Inferno Metal. Ateş elementinden devam edelim o zaman. Sırada stun karakterimiz Koleda. Maalesef Lycaon'un aksine hatırı sayılır bir buff vermiyor takıma. Tüm olayı X-Special ile Dodge Counter ile yüksek daze vurabilmesi. X-Special kullandığında o düşman stun yediğinde chain ataklardan daha fazla hasar yiyor. İki kere max, yani stunlamadan önce iki kere X-Special atmak güzel olur. Bu buff'tan maksimum değer alabilmek için. Bu çoğu karakter için pek önemli değil maalesef. Çünkü oyunda chain atağı gerçekten bunu bu iyi kullanabilecek kadar iyi olan tek bir karakter var. O da Evelyn. Ve Evelyn rehberinde söylediğim gibi Koleda evet kullanılabilir güzel bir seçenek olsa da iki support koymaktan daha kötü. Sinerjilere gelirsek Hugo mesela iki tane stun karakteri isteyen bir D P S olduğu için eğer Lighter'ınız yoksa veya Lycaon, ikinci stun karakteri olarak Koleda'yı koyabilirsiniz. İyi bir seçenek olabilir. En azından Anby'den daha iyi yani. <laughs> Ve önce dediğim gibi Evelynn'e de oynayabilirsiniz. Evelyn, Koleda, Astra takımıyla. Mindscape'leri fena değil ama yine de üzerinde durmaya değer hiçbir tane yok. W Engine seçenekleri ise Hellfire Gears ile Steam Oven tıpkı Lycaon gibi, arada o kadar bir fark yok. Yine aynı şekilde Drive Disc seçenekleri de Lycaon ile aynı diyebilirim. King of the Summit, Protopunk ve Swing Jazz. Sırada Nekomata var. Nicole'ün en güçsüz askeri ve oyunun en gereksiz mekaniğinin sahibi. Arkadan vurmak. Ve düşmanlara arkadan vurmanın hiçbir emin yolu yok bu oyunda, biliyor musunuz? Nekomata aynı zamanda Quick Assist veya Dodge Counter kullandığında güçleniyor. Yani evet, Astra'ya average bir karakterden daha fazla bağımlı. Yani en iyi takımı tahmin edebileceğiniz gibi Nekomata, Nicole, Astra. Kim tahmin edebilirdi? Sonraki en iyi seçenek de Trigger ve sonra da Caesar diyebiliriz. Söylemem gereken küçük bir detay var veya bug da diyebiliriz. Quick Assist kullanır kullanmaz X-Special kullanmayın. Vurmuyor, <laughs> bozuluyor. En başta biraz daha yaklaştığınıza emin olun.
W Engine'lere gelirsek en iyi seçeneği kendi signature'ı Steel Cushion. Maalesef ki dediğim gibi bunun pasifinin arkadan vurma işini hep kullanmak imkansız. Ama iyi haber. En azından Nekomata'nın ilk Mindscape'i stun esnasında tüm vuruşları arkadan sayıyor. Ve genel olarak tüm standart banner D P S'leri arasında Nekomata en iyi Mindscape'lere sahip diyebiliriz. Hasarını gayet iyi arttırıyorlar. Sırasıyla Brimstone, Mark of Desire ve Starlight Engine'in Nekomata ile kullanılabilir tabi. Kendi signature'ından çok azıcık daha güçsüz olsa da. Kullanacağımız Drive Disc seti ise bu sefer yine Woodpecker Electro veya Harmon Punk olacak. Şimdilik başka bir seçeneğimiz yok. Nekomata'nın en büyük sorunu şu anda her fiziksel karakteriyle aynı. Oyunda fiziksele karşı güçsüz bir düşman yok. Belki ileride artık Nekomata Jane'i tekrar sahada görebiliriz. Ve son olarak favori teknik desteğimiz Grace. Kendisi en sevdiğim standart S-rank karakter olması ile beraber aynı zamanda kendime güvenerek en güçsüzü diyebileceğim bir karakter maalesef. Tüm olayı yeterli enerjisi olduğunda barın normal ataklarıyla fullleyip X-Special ile düşmana şok vurabilmemiz. Grace bir elektrik anomali karakteri. Elimizde çoğu anomali karakteri Disorder üzerine ve komik bir şekilde pasifi yüzünden Disorder atıldığında Grace daha az hasar vuruyor. Ama buna rağmen Grace'in en iyi takımları yine Disorder takımları. Durumu şöyle açıklayayım. Grace'in en iyi takımı Vivian ile, Grace ise Vivian'ın <laughs> en kötü takımı. <laughs> Onun dışında Grace'i herhangi bir elektrik D P S'inize Thunder Metal Drive Disc setini kullanmak için kullanabilirsiniz. Söyleyebileceğim diğer bir sinerjisi ise Rene ile. En azından şok süresini üç saniye arttırdığından bir değer kazanabilirsiniz. Mindscape'leri çok fena değil. Özellikle M ikisi başka bir elektrik D P S'in yanında oynuyorsanız gayet iyi. Düşmanın elektrik defansını azaltıyor. W Engine seçeneklerinde ise en iyisi Time Weaver, Yanagi'nin signature'ı. Sonrasında kendi signature'ı Fusion Compiler gayet iyi. Bir sürü Pen Percent verdiği için Disc beş için yine en iyi seçenek Pen Ratio oluyor. Ve onu daha optimal yapıyor. Ondan sonra da en iyi seçenek Weeping Gemini. Drive disklerine bakarsak mono elektrik oynamadığınız sürece en iyi seçenek Chaos Jazz ama eğer takımınızda sadece elektrik karakterleri varsa Thunder Metal kullanabilirsiniz. Karakterler bittiğine göre standart S-Rank Double Engine'ler hakkında ekstra birkaç bilgi vermek istiyorum. Hazır Grace'den bahsediyorken Fusion Compiler hakkında hatırlamamız gereken önemli bir şey var.
Miyabi'nin Signature W Engine'inden sonra en iyi seçeneği Fusion Compiler. Yani eğer Miyabi'niz varsa ama W Engine'i yoksa ve onu daha da güçlendirmek istiyorsanız Fusion Compiler çekebilirsiniz. Ama şöyle bir gerçek de var. Hani Miyabi çıkalı neredeyse altı ay oldu. iki nokta bir veya iki nokta iki yamasında Miyabi'yi geri getirebilirler. O yüzden bu seçeneği yapmak size kalmış. Hiç kimsenin sorumluluğunu almıyorum. Miyabi'yi ortadan çıkardığımız zaman D P S karakterler için genel olarak en uygun, neredeyse herkese verilip iyi bir değer alabileceğimiz W Engine bence Brimstone. Hatta şöyle söyleyeyim, Jing Yuan için kendi signature ile Brimstone arasında neredeyse hiçbir hasar farkı yok. Eğer gelecek için genel olarak bir seçenek arıyorsanız onu önerebilirim. Hani istediğiniz bir D P S çıkar, kendisini alırsın ama W Engine'le alamazsın durumu için Brimstone gayet işinize yarayabilecektir. Onun dışında Hellfire Gears da çoğu stun karakteri için kullanılabilir. Genel olarak iyi bir W Engine bence. Lighter, Trigger falan hepsine kullanabilirsiniz. Kendi signature'larının arkasında kalacak tabii ki ama ondan sonra genel olarak ikinci veya üçüncü en iyi seçenek olacak her zaman. Bunun dışında geri kalanı çok özele kaçıyor ya. Hani çoğu herhangi bir karaktere verdiğinizde iş görmez kendi karakterleri için. Ve sanırım bu kadar. Biraz uzun bir video oldu. Umarım çok sıkmamışımdır. En başta dediğim gibi metayı o kadar önemsemeyin asla. İstediğiniz karakteri oynayın. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenin, abone olun ve yorumlara sizin hangi S-rank'leri seçeceğinizi ve nedenlerini yazın mutlaka. Aslında ne seçeceğiniz pek umurumda değil ama videoda etkileşim yüksek olursa daha fazla kişi öneriliyor. <laughs> Şaka şaka, ikisi için de yazmanızı istiyorum, merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın. Hadi şimdi gidelim ve asla kullanmayacağımız S-rank'ler seçelim. Pullarınızda iyi şanslar. Bay bay.